Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bir maça girdim ben. Başlıyor. Arkadaşlar, yakında bir arkadaşımla gelebilir bu video. O yüzden güzel bir like patlaması gelirse arkadaşımla gelecek. Evet öyle. Evet arkadaşlar, başlıyor. Bu video kasmaz herhalde. Ana arkadaşlar, alev alıyor. Patlar mı? Ben gideyim. Patlarsa ölmeyiz zaten. Binilmiyordu arkadaşlar. Evet, atlıyoruz. Nereye atlayalım? Şuraya atlayalım. Ya da adaya atlamasın. Aynen ya. Çok karmaşık bir yere atlayacağım şimdi. Hiç sevmediğim bir yer. Büyük ihtimalle %99 buraya atlayacaktır diye düşünüyorum. Turunculu yer var ya. Cool mudur nedir? Stadyum mu? Neresi? Stadyum. Aynen stadyum. Aynen. Stadyuma iniyoruz arkadaşlar. Hop şöyle. Çatıya indi ya. Burada yakıt deposu ne alaka? Evet arkadaşlar, yakıt deposunu aldım. Ben çatıda güzel bir şeyler bulurum sanmıştım. Ama hiçbir şey yok ya çatıda. Vallahi. Bari şey falan çıksa bari. Yakıt deposu duruyor, ben de alıyorum. Boşuna almışım zaten bir daha. Vay. Arkadaşım. Evet. Evet. Kar aldı. Oo, severim.
Bayağı iyi. Arkadaşlar, elimiz bayağı iyi değil mi? Vay, vektör var. Alsam mı vektör? Bakayım. Alacağım. Vektör alacağım kesinlikle. Bakalım. Heh. Kaç x geldi? Arkadaş 6x geldi. Çok iyi. Gökte ararken yerde buldum. Gökte ararken yerde buldum yani. Ana nereye kaçtı? Ha? Bir an laga girdi oyun. Ha, şuradaki mermilerin hepsini aldık mı? Almış. Evet, gir şuraya. Arkadaşlar burada çok kişi olurdu. Ama şimdi kimse yok. Hele şu 6x'e bak ya. İşte en sevdiğim bu. Görünüm çok güzel. 2x mi 3x mi ne? 3x bu. 3x herhalde. Ana! Gökte ararken yerde bulup duruyorum. Aha. Atıyor bir yere. Nereye atıyor? Nerede ki uçak? Oo, bayağı uzağa attı ya. Oha, orada biri mi var? Bir. Arkadaşlar neyse şöyle yapalım. Aynen. Nice. 6x, hele 6x'e bak ya. Hele hele şunun tipe bak ya. Çok iyi ya. Evet arkadaşlar.
Efsane ya.
Enemy down.
Heh, adamı direkt öldürdük arkadaşlar. Koş. Kas baba kas kas. Kimse yok ya. Aa, birisi. Birisi sıkıyor. Nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor? Buradan mı sıkıyor? Arkadaşlar birisi sıkıyor da nereden sıkıyor anlayamadım ki. Sık sık baba sık. Yapı deposu artık sıktı. Her yerde yapı deposu var ya. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Adam sıkıyor da boşa sıkıyor ya. Valla. Burada paso yerde ararken gökte buldum. Aha. Oha. Adam noob'muş ya. Vallahi adam noob ya. Oha. Gel baba gel. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Like atıp abone olursanız sevinirim. Hepinize görüşürüz.